Evet arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık altıncı ünitemize geçmiş bulunuyoruz. Canlılarda üreme, büyüme ve gelişme ünitesine geçtik. İlk konumuz insanda üreme, büyüme ve gelişme. Bitki ve hayvanları ise haftaya işliyor olacağız. Ee, bu konuya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Herkes eline kağıdını kalemini alsın lütfen. Ben konuyu anlattıktan sonra lütfen durdurun. Anlattığım yerleri yazın arkadaşlar. Zaten yazarak çalışmak biliyorsunuz ki çok önemli. E, ve öğrendiklerinizi unutmamanız açısından da yazmanız gerekiyor. O yüzden herkes lütfen yanında kalemini, kağıdını veya defterini bulundursun. Şimdi konumuza geçecek olursak insanda üreme, büyüme ve gelişme. Ee, arkadaşlar üreme kavramını biz ilk olarak mayoz ve mitoz bölünmeleri işlerken görmüştük. Hatta üremenin iki çeşit olduğunu, bunların eşeyli ve eşeysiz olmak üzere ikiye ayrıldığını öğrenmiştik. Bunları tekrar anlatacağım. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. Ee, arkadaşlar canlıların nesillerini devam ettirebilmek için kendilerine benzer yeni canlılar meydana getirmesine üreme dendiğini biliyoruz zaten biz. Ee, ve üreme olayı canlılığın sürdürülebilmesi için gerekli değildir. E, fakat neslin devamı için zorunlu bir olaydır. Yani e, bir insan çocukları olmadan da yaşamını sürdürebilir mi? Evet, sürdürebilir. E, fakat eğer neslinin tükenmesini istemiyorsa üreme olayı gerçekleşmesi gerekir. Ve üreme canlıların ortak özelliklerinden biridir arkadaşlar. Canlıların sahip oldukları kalıtsal özelliklerin yavrulara aktarılmasını sağlar. Ve e, bunun dışında bizler iki çeşit üremeden bahsetmiştik. Eşeyli ve eşeysiz olmak üzere. E şimdi buraya değineceğim. Fakat şu tabloya bakarsak eğer burada insan, insanın e, dişisinin ve erkeğinin oluşturduğu üreme hücrelerini görüyorsunuz. Ve bunların yumurta ve sperm olduğunu, bunların birleştiklerinde ise zigotu oluşturduğunu ve zigot e, mitoz bölünmeler geçirerek embriyoyu oluşturduğunu, daha sonra ise bebek haline aldığını burada e, olayın bir özeti mahiyetinde görmüş olalım. Şimdi insanda üremenin özelliklerine baktığımız zaman zaten söylemiştik. Canlıların kendilerine benzer canlılar oluşturmasına üreme dendiğini söylemiştik ve bu olay sayesinde canlılar nesillerini devam ettirirler. Eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki çeşit üreme olduğunu zaten biliyorsunuz. Eşeysiz üreme tek bir canlının, hatta tek hücreli bir canlının e, mitoz bölünme geçirerek yeni bireyler oluşturmasına biz eşeysiz üreme diyoruz arkadaşlar. Fakat eşeyli üremede durum bu şekilde değil. E, Eşeyli üremenin gerçekleşebilmesi için aynı türün, yani tek bir tür olması gerekiyor. Mesela insan türünden yola çıkalım. Aynı türün erkek ve dişi bireylerinin mayoz bölünmeler ile eşey hücrelerini oluşturması gerekir arkadaşlar.
Mesela e, insan türüne baktığımız zaman e, dişisi yumurta hücresini, erkeği ise sperm hücresini oluşturuyor ve bunları mayoz bölünmeler geçirerek sağlıyor. İşte biz bu olaya eşeyli üreme demiş oluyoruz arkadaşlar. Ee, İnsanda üremeyi biri anneden diğeri babadan gelen üreme hücreleri sağlar. Zaten bunları söylemiştik. Dişi üreme hücresine yumurta, erkek üreme hücresine ise sperm deniyor. Ee, üreme yani eşey hücrelerine bakacak olursak. Şimdi arkadaşlar erkek üreme hücresi spermdi. Yumurta üreme pardon e, dişi üreme hücresi ise yumurtaydı. Şimdi e, sperme bakacak olursak baş, boyun, baş, boyun ve kuyruk olmak üzere üç e, bölümde inceliyoruz. E, baş kısmına baktığımız zaman e, çekirdek, hücre zarı ve sitoplazmadan oluşuyor bu kısım. E, boyun ve kuyruk kısmı da bununla birlikte devam ediyor. E, kuyruk kısmına aynı zamanda kamçı da diyoruz arkadaşlar. Spermin hareketini sağlıyor. E, spermin boyutuna bakacak olursak küçüktür arkadaşlar. Kuyruk yapısına sahiptir. Bu kuyruk yapısı ona hareket yeteneği kazandırır. E, hareketlidir ve sitoplazma miktarı azdır. E, ve aynı zamanda sperm çok sayıda üretilir. Yumurtaya bakacak olursak arkadaşlar, e, yumurtada gördüğünüz şu şekil. E, yine aynı şekilde e, spermin baş, baş bölümündeki gibi çekirdek, sitoplazma ve hücre zarından oluşuyor. E, sperme göre büyüktür, kuyruk yapısına sahip değildir. Bu yüzden hareket yeteneği yoktur arkadaşlar ve hareketsizdir diyoruz. Sitoplazma miktarı fazladır ve az sayıda üretilir. E, ortak özellik açısından şunu söylemek istiyorum. Her ikisinde de hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma bulunur. E, bunu da söylemiş olalım. E, ve yumurta hücresi sperm hücresinden daha büyüktür. Gördüğünüz üzere e, tek bir yumurta hücresi ve etrafında çok sayıda sperm hücresi görüyorsunuz ve boyutlarını da görebiliyorsunuz. E, şimdi doğru yanlış diye kısaca bir etkinliğimiz var. Hemen yapalım. E, canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına üreme denir. Doğru mu? Evet, doğru. Canlılar hayatlarını sürdürebilmek için üremek zorundadır. Hayatlarını sürdürebilmek için değil, nesillerini devam ettirebilmek için üremek zorundadır. Yani bir insan çocukları olmadan da yaşamını sürdürebilir. O yüzden yanlış diyoruz. İnsanlarda üremeyi sağlayan yapılar görevlerine göre farklı yapılar kazanmış hücrelerdir. Evet, e, mesela kamçı ya da kuyruk bir spermin hareketini sağlar. E, baş kısmında sitoplazma, çekirdek ve hücre zarı bulunur. Yani görevlerine göre farklı yapılar kazanmıştır bu hücreler. Erkek üreme hücresine yumurta denir. Hayır, sperm denir. Yumurta ve sperm hücresi annenin vücudunda birleşerek bebeğin oluşmasını sağlar. Evet. Ee, yumurta ve sperm hücresi dişinin vücudunda birleşir ve bebek e, burada gelişimini sürdürür.
Üreme tüm canlıların ortak özelliğidir. Evet, ortak özellik olduğunu söylemiştik. Sperm baş kısmı sayesinde hareket edebilir. Hayır arkadaşlar, kuyruk ya da kamçı kısmı sayesinde hareket edebilir. Dişi üreme hücresi olan sperm hareketsizdir. Zaten dişi üreme hücresi sperm değil, yumurtadır ve yumurta hareketsizdir arkadaşlar. Bu da yanlış. Dişilerde üreme organlarına bakacak olursak arkadaşlar dört kısımda ele alacağız. Yumurtalık, yumurta kanalı, döl yatağı veya rahim, vajina ya da döl yolu diyeceğiz. Yumurtalığa bakacak olursak arkadaşlar yumurtanın üretildiği yerdir yumurtalık. Ee, görevi yumurta üretmektir. Yumurta kanalı ise üretilen yumurtayla spermin döllenmesi burada gerçekleşir. Yani yumurta kanalında. Döl yatağı ya da diğer ismiyle rahim, döllenmiş yumurta olan zigot gelişimini döl yatağında tamamlar. Ee, yani e, spermle e, yumurta yumurta kanalında birleşirler ve döllenmiş yumurta olan zigot gelişimini döl yatağında tamamlar. E, vajina ise e, gelişimini tamamlayan e, bebeğin dışarıya alınması vajinadan gerçekleşir. Aynı zamanda döllenmemiş yumurtanın da dışarıya atıldığı kısımdır. Dış ortam ve döl yatağı arasındaki bağlantı vajina ile sağlanır arkadaşlar. Erkeklerde üreme organlarına bakacak olursak yine dört kısımda inceleyeceğiz. E, testis, sperm kanalı, salgı bezleri ve penis. Testise bakacak olursak testiste sperm üretimi gerçekleşir. E, erkeklerde iki tane testis vardır. Sperm kanalı ise spermler olgunlaştıktan sonra sperm kanalından dışarıya atılır. E, salgı bezleri salgılanan salgılar sayesinde spermlerin atılması kolaylaştırılır. Yani spermlerin atılmasını kolaylaştırır. E, penis idrarın ve spermin vücut dışına atılmasını sağlar arkadaşlar. Üreme sistemi temizliğinden bahsedecek olursak, e, üreme sisteminin hijyeni arkadaşlar sağlık açısından çok önemli bir konudur. E, üreme sistemi yapısı itibariyle hijyenin iyi bir şekilde sağlanamaması durumunda çeşitli durumlar meydana gelebilir. Kaşıntı, yanma, batma, koku gibi istenmeyen sorunları e, oluşturabiliyor arkadaşlar. E, hatta üreme sistemi enfeksiyonları, e, bunun e, çok çok artması durumunda kısırlığa kadar giden üreme organlarının hastalıklarına dahi yol açabileceğini unutmamak gerekir ve e, herhangi bir sorun yaşadığımızda zaten e, kime başvurmak gerekir? Doktora başvurmak gerekir. Zigottan embriyoya e, arkadaşlar biliyorsunuz ki yumurta ve spermin e, dişinin e, yumurta kanalında birleşerek e, oluşturduğu yapıya biz zigot diyoruz. Yani döllenme olayı sonucunda zigot oluşuyor. E, döllenme sonucu oluşan yapıya e, zigot denir. Zigot annenin döl yatağına yani rahimine tutunarak burada gelişimini sürdürür. E, zigotun gelişmesi sonucunda embriyo oluşur. İki aydan sonra embriyo fetüs adını alır arkadaşlar.
Ee, iki aydan sonra embriyo fetüs adını alır. Bakın fetüsü görüyorsunuz. Yaklaşık kırk hafta yani dokuz ay on gün sonunda ise bebek dünyaya gelir. Şimdi bakın şunu, şunu lütfen herkes defterine yazsın. Ee, şimdi yumurta etrafında sperm görüyorsunuz. Burada henüz döllenmemiş. Bir sonraki evre döllenmeyi gösteriyor. Artık döllenmiş yumurtayı görüyorsunuz. Biz buna ne isim veriyorduk? Zigot ismini veriyoruz. Evet, zigot mitoz bölünmeler geçiriyor ve mitoz bölünmeler sonucunda embriyo haline alıyor. Embriyo yine mitoz bölünmelere devam ediyor. Ee, ikinci aydan sonra fetüs ismini alacak. E, fetüs de yaklaşık kırk hafta yani dokuz ay on gün sonunda bebek olarak dünyaya gelmiş olacak arkadaşlar. Yumurta kanalında normal şartlarda sadece bir sperm hücresi, bir yumurta hücresi döllenebiliyor arkadaşlar. Zaten bunun artması durumunda, yani iki sperm hücresinin bir yumurta hücresinin döllemesi durumunda ise işte ikiz, ikiz olma durumları meydana gelebiliyor. Ama normal şartlarda bir sperm bir yumurta diyebiliriz. Embriyo annenin döl yatağında büyür ve gelişir. Döl yatağı neydi? Rahimdi. Evet. E, embriyo göbek bağı ya da göbek kordonu ile plasentaya bağlıdır. Plasenta dediğimiz şey ise e, döl yatağındaki yani annenin rahimindeki dokuların oluşturduğu yapıdır. Atık maddelerin uzaklaştırılması ve embriyonun besin ve oksijen ihtiyacı plasentayı oluşturan dokularla gerçekleştirir. Yani bebek e, besin ihtiyacını ve oksijen ihtiyacını ya da atık maddelerinin uzaklaştırılması durumunu e, döl yatağında bulunan plasenta ile sağlıyor ve bu plasentaya bebek göbek bağı ile bağlı diyoruz arkadaşlar. Embriyonun sağlıklı gelişebilmesi için alınması gereken tedbirler ise e, burada görev anneye düşüyor arkadaşlar. Anne adayı beslenmesine çok dikkat etmeli ve dengeli beslenmelidir. Sigara, alkol ve kafein içeren maddeler kullanmamalıdır. Su ve sıvı içecekleri bol tüketmeli, sebze ve meyve tüketimi daha çok tercih edilmelidir. Yeterli protein ve kalsiyum alınmalıdır. Kesinlikle ağır bir şeyler taşınmamalıdır. Röntgen cihazı gibi radyasyon yayan aletlerden uzak durulmalıdır. Stresten uzak durulmalıdır ve doktor kontrolünde ilaç. Verilen cümlelerden doğru olanların başındaki kutucuklara tik işaretini koyalım. Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Evet, yumurta kanalında gerçekleşiyordu. Ee, sperm ve yumurtanın birleşmesi zaten yumurta kanalında gerçekleşir demiştik. Sperm ve yumurtanın birleşip kaynaşmasına zigot denir. Hayır, birleşip kaynaşmasına biz döllenme diyoruz arkadaşlar. Döllenme sonucunda döllenmiş yumurta ya da zigot dediğimiz yapının oluştuğunu söylemiştik. Embriyo gelişimini döl yatağında tamamlar. Evet. Diğer ismi neydi? Rahimdi ve dişinin vücudunda bulunurdu.
Bir yumurta sadece bir sperm tarafından döllenir. Evet, normal şartlarda bir yumurta sadece bir sperm tarafından döllenir. Döllenme olmadan bebek oluşabilir. Hayır, döllenme olmadan bebek oluşamaz arkadaşlar. Evet, karışık olarak e, olayları bize vermişler ve gerçekleşme aşamalarına göre sıralayalım. Şimdi arkadaşlar önce e, bebek bebeğin oluşumunu geçmeden önce e, burada spermin ve yumurtanın birleşmiş olması lazım. E, şimdi beşinci olaya bakacak olursak eğer sperm yumurtaya doğru ilerliyor bakın. O zaman ilk e, karemiz beş numaralı kare olmalı. Daha sonrasında bire bakacak olursak bir de sperm ve yumurtanın birleşme anını gösteriyor. O zaman beş bir şeklinde gidecek. Sonrasında e, biz bir numaralı kareye zaten e, sonrasında zigot diyeceğiz. Zigot e, embriyo haline alıyordu biliyorsunuz ki. O zaman dört numaralı karemiz ise embriyo halini almış olarak karşımıza çıkacak. Embriyodan sonra fetüs yani üç numara, en son ise bebek oluşmuş olacak arkadaşlar. O zaman beş, bir, dört, üç, iki olmak üzere karşımıza çıktı. Şimdi e, burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, embriyo ilk üç ayda çok hızlı gelişiyor. E, yani embriyo dediğimiz şey bebeğin e, döllenmiş yumurta ilk üç ayda çok hızlı gelişim gösteriyor. E, ve bebek dünyaya geldiğinde boyu yaklaşık elli santim, kütle, kütlesi ise e, tabii bu değişebilir her bebekten bebeğe ama e, üç ila üç buçuk kilogram arasında olduğu söyleniyor. E, bebek bir yaşına geldiğinde yaklaşık kütlesi on kilogram, boyu ise yetmiş beş santimetre oluyor. Tabii bu her bebeğe göre e, farklı, farklı rakamlarda olabilir. Ama genel anlamda bu şekilde söylersek e, en azından bahsetmiş oluruz diye düşünüyorum. Evet, insanların gelişim evreleriyle ilgili aşağıda verilen şemadaki boşlukları tamamlayınız demiş. Şimdi bir numaralı yere bakacak olursak e, ilk başta olayın başlangıcında birçok sperm yumurtanın etrafını sarar diyor. Yumurtanın etrafını sardıktan sonra e, yumurta ve spermin çekirdeklerinin birleştiğini söylüyor. O zaman biz bu bir numaralı olaya ne diyebiliriz? Döllenme diyebilir miyiz? Evet, döllenmedir. Döllendikten sonra döllenmiş yumurtaya biz zigot ismini veriyoruz. E, zigot, zigotun gelişmesi sonucunda ise ne oluşuyordu? Hatırlayacak olursak embriyo oluşuyordu. Ve embriyo iki ay sonra fetüs ismini alıyordu. O zaman üç numaralı yerde fetüs olacak. E, kırk hafta sonunda ise fetüs bebek olarak dünyaya geliyordu. O zaman dört numaralı bölgede bebek olmuş olacak.
Evet, canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına nokta nokta denir demiş. Bu boşluğa hangisini getirebiliriz? Üremeyi getirebiliriz. Çünkü canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına bizler üreme dendiğini biliyoruz. Evet, tanımlayıcı dallanmış ağaç vermiş arkadaşlar. Ee, yanlış ise Y, doğru ise D yönünde ilerleyeceğiz. Ve hangi çıkışa ulaştığımıza bir bakalım. Erkek üreme hücresine sperm denir. Evet, doğru. Spermler yumurtalıkta üretilir. Hayır. Spermler testislerde üretilir arkadaşlar. Yanlıştır. Bu yüzden hangi çıkışa ulaşıyoruz? İkinci çıkışa. Yani cevabımız B olacak. Bu özellikler aşağıdakilerin hangisine doğru sınıflandırılmıştır? Yukarıda sperm ve yumurtaya ait özellikler verilmiştir. Evet, bir yumurtalıklarda üretilir. Kimdir bu? Yumurta hücresidir. O zaman bir yumurta hücresi olmalı. Çok sayıda üretilir. E, sperm çok sayıda üretilir. Yumurta ise e, daha az sayıda üretilir. Bu yüzden e, çok sayıda üretilen iki olmalı. Yani sperm hücresi olmalı. Sitoplazması fazladır. Yumurtanın sitoplazması fazladır. Hareketlidir. Sperm hücresi hareketlidir. Büyüktür. Yumurta hücresi büyüktür. O zaman bir, üç, beş yumurta hücresine ait, iki ve dört e, sperm hücresine ait. O zaman cevabımız Bursa olacaktır. Aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sisteminde bulunmaz? dört tane kavramdan bahsetmiştik. Yumurtalık, e, yumurta kanalı, döl yolu ya da vajina demiştik buna. E, dördüncü ise döl yatağı ya da rahimdi. Ama salgı bezleri dişi üreme sisteminde değil, erkek üreme sisteminde bulunurdu. Dişi üreme sisteminde zigotun gelişimini tamamladığı bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Zigot döl yatağında ya da rahimde gelişimini tamamlardı. Cevap Ceyhan. Aşağıda üreme sistemine ait yapılardan bazılarının görevleri K, L ve M harfleriyle belirtilmiştir. Bu yapı ve organlar seçeneklerin hangisinde verilenler olabilir diyor. Spermleri testisten penise taşır. K spermleri testisten penise taşır. Nedir bu arkadaşlar? Sperm kanalıdır değil mi? Erkek üreme hücresinin üretildiği yerdir. Nedir? Testistir. Spermlere kaygan bir ortam oluşturan yapıdır. Bu ise salgı bezleridir. O yüzden cevabımız Adana olarak karşımıza çıkar. Yukarıda dişi üreme sistemine ait bölümler numaralandırılmıştır. Buna göre yumurtanın üretildiği kısım ve döllenme olayının gerçekleştiği kısım sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yumurtanın üretildiği kısım yumurtalıktı. Döllenme olayının gerçekleştiği kısım ise yumurta kanalıydı. O zaman yumurtalık hangi e, numaralandırılmış bölgedir? dört numaralıdır değil mi? Evet, dört numaralı yer yumurtalıktır. üç numaralı yer ise yumurta kanalıdır. bire bakacak olursak döl yatağı ya da rahimdir. iki ise vajina veya döl yolu olarak karşımıza çıkar. O zaman cevabımız üç ve dört olmalı.
Yani Denizli olacak. Evet, yukarıdaki şemada üreme olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. bir ve iki numaraya bakacak olursak bir erkek e, üreme hücresidir yani sperm. iki ise dişi üreme hücresidir yani yumurta. Bunların birleşmesini vermiş. Bunların birleşmesiyle ne oluşuyor arkadaşlar? Zigot dediğimiz döllenmiş yumurta oluşuyor. O zaman bir sperm, iki yumurta, üç ise zigot olmalı. Yani cevabımız Denizli olacak. Yukarıdaki şekilde bir bebeğin oluşum şeması gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M ile gösterilen kısımlara bebeğin gelişim aşamalarından hangileri yazılmalıdır? Evet, döllenmiş yumurta e, ilk haline biz ne diyoruz arkadaşlar? Embriyo. Embriyo ise ikinci aydan sonra fetüs ismini alır. Fetüs ismini aldıktan sonra e, bebek halinde e, dünyaya gelir. Yani döllenmiş yumurta yani zigot, K zigot olacak, L embriyo olacak, M ise fetüs olacak. Zaten en sonunda bebek olarak dünyaya gelmiş. O zaman cevabımız Denizli, zigot, embriyo, fetüs olarak karşımıza çıktı. Öğretmenin cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Çocuklar sperm ile yumurta hücresinin birleşmesine nokta nokta denir. Ne denir? Döllenme denir arkadaşlar. Nokta nokta bu olayın gerçekleştiği yerdir. Döllenme olayı yani sperm ve yumurtanın birleşmesinin gerçekleştiği olay yumurta kanalında gerçekleşir. O zaman cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Buna göre numaralandırılmış yapılarda aşamalardan hangisinde hata yapılmıştır? Bir bebeğin oluşum aşamaları şekilde aşağıdaki gibidir. bir. Yumurtanın etrafını saran spermlerden biri yumurta zarını deler, sperm ve yumurta çekirdekleri birleşir. Evet, doğru. iki. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle zigot oluşur. Doğru. Zigotun gelişmesiyle meydana gelen fetüs yaklaşık iki ay sonra embriyo adını alır. Burada bir soru işareti. Yaklaşık kırk hafta sonra bebek dünyaya gelir. Bu da doğru. Ama üçe bakacak olursak zigot e, gelişmesiyle, zigotun gelişmesiyle embriyo meydana gelir. Embriyo yaklaşık iki ay sonra ise e, fetüs halini alırdı arkadaşlar. Yani bunun sıralaması zigot, embriyo, fetüs şeklinde olmalı. Ama burada e, zigot, fetüs ve embriyo şeklinde vermiş. Bu yüzden cevabımız üç olmalı.
Evet, canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına nokta nokta denir demiş. Bu boşluğa hangisini getirebiliriz? Üremeye getirebiliriz. Çünkü canlıların kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmasına bizler üreme dendiğini biliyoruz. Evet, tanımlayıcı dallanmış ağaç vermiş arkadaşlar. Ee, yanlış ise Y, doğru ise D yönünde ilerleyeceğiz. Ve hangi çıkışa ulaştığımıza bir bakalım. Erkek üreme hücresine sperm denir. Evet, doğru. Spermler yumurtalıkta üretilir. Hayır. Spermler testislerde üretilir arkadaşlar. Yanlıştır. Bu yüzden hangi çıkışa ulaşıyoruz? İkinci çıkışa. Yani cevabımız B olacak. Bu özellikler aşağıdakilerin hangisine doğru sınıflandırılmıştır? Yukarıda sperm ve yumurtaya ait özellikler verilmiştir. Evet, bir yumurtalıklarda üretilir. Kimdir bu? Yumurta hücresidir. O zaman bir yumurta hücresi olmalı. Çok sayıda üretilir. E, sperm çok sayıda üretilir. Yumurta ise e, daha az sayıda üretilir. Bu yüzden e, çok sayıda üretilen iki olmalı. Yani sperm hücresi olmalı. Sitoplazması fazladır. Yumurtanın sitoplazması fazladır. Hareketlidir. Sperm hücresi hareketlidir. Büyüktür. Yumurta hücresi büyüktür. O zaman bir, üç, beş yumurta hücresine ait, iki ve dört e, sperm hücresine ait. O zaman cevabımız Bursa olacaktır. Aşağıdaki yapılardan hangisi dişi üreme sisteminde bulunmaz? dört tane kavramdan bahsetmiştik. Yumurtalık, e, yumurta kanalı, döl yolu ya da vajina demiştik buna. E, dördüncü ise döl yatağı ya da rahimdi. Ama salgı bezleri dişi üreme sisteminde değil, erkek üreme sisteminde bulunurdu. Dişi üreme sisteminde zigotun gelişimini tamamladığı bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Zigot döl yatağında ya da rahimde gelişimini tamamlardı. Cevap Ceyhan. Aşağıda üreme sistemine ait yapılardan bazılarının görevleri K, L ve M harfleriyle belirtilmiştir. Bu yapı ve organlar seçeneklerin hangisinde verilenler olabilir diyor. Spermleri testisten penise taşır. K spermleri testisten penise taşır. Nedir bu arkadaşlar? Sperm kanalıdır değil mi? Erkek üreme hücresinin üretildiği yerdir. Nedir? Testistir. Spermlere kaygan bir ortam oluşturan yapıdır. Bu ise salgı bezleridir. O yüzden cevabımız Adana olarak karşımıza çıkar. Yukarıda dişi üreme sistemine ait bölümler numaralandırılmıştır. Buna göre yumurtanın üretildiği kısım ve döllenme olayının gerçekleştiği kısım sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yumurtanın üretildiği kısım yumurtalıktı. Döllenme olayının gerçekleştiği kısım ise yumurta kanalıydı. O zaman yumurtalık hangi e, numaralandırılmış bölgedir? dört numaralıdır değil mi? Evet, dört numaralı yer yumurtalıktır. üç numaralı yer ise yumurta kanalıdır. bire bakacak olursak döl yatağı ya da rahimdir. iki ise vajina veya döl yolu olarak karşımıza çıkar. O zaman cevabımız üç ve dört olmalı.
Yani Denizli olacak. Evet, yukarıdaki şemada üreme olayı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. bir ve iki numaraya bakacak olursak bir erkek e, üreme hücresidir yani sperm. iki ise dişi üreme hücresidir yani yumurta. Bunların birleşmesini vermiş. Bunların birleşmesiyle ne oluşuyor arkadaşlar? Zigot dediğimiz döllenmiş yumurta oluşuyor. O zaman bir sperm, iki yumurta, üç ise zigot olmalı. Yani cevabımız Denizli olacak. Yukarıdaki şekilde bir bebeğin oluşum şeması gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M ile gösterilen kısımlara bebeğin gelişim aşamalarından hangileri yazılmalıdır? Evet, döllenmiş yumurta e, ilk haline biz ne diyoruz arkadaşlar? Embriyo. Embriyo ise ikinci aydan sonra fetüs ismini alır. Fetüs ismini aldıktan sonra e, bebek halinde e, dünyaya gelir. Yani döllenmiş yumurta yani zigot, K zigot olacak, L embriyo olacak, M ise fetüs olacak. Zaten en sonunda bebek olarak dünyaya gelmiş. O zaman cevabımız Denizli, zigot, embriyo, fetüs olarak karşımıza çıktı. Öğretmenin cümlesinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Çocuklar sperm ile yumurta hücresinin birleşmesine nokta nokta denir. Ne denir? Döllenme denir arkadaşlar. Nokta nokta bu olayın gerçekleştiği yerdir. Döllenme olayı yani sperm ve yumurtanın birleşmesinin gerçekleştiği olay yumurta kanalında gerçekleşir. O zaman cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Buna göre numaralandırılmış yapılarda aşamalardan hangisinde hata yapılmıştır? Bir bebeğin oluşum aşamaları şekilde aşağıdaki gibidir. bir. Yumurtanın etrafını saran spermlerden biri yumurta zarını deler, sperm ve yumurta çekirdekleri birleşir. Evet, doğru. iki. Sperm ve yumurtanın birleşmesiyle zigot oluşur. Doğru. Zigotun gelişmesiyle meydana gelen fetüs yaklaşık iki ay sonra embriyo adını alır. Burada bir soru işareti. Yaklaşık kırk hafta sonra bebek dünyaya gelir. Bu da doğru. Ama üçe bakacak olursak zigot e, gelişmesiyle, zigotun gelişmesiyle embriyo meydana gelir. Embriyo yaklaşık iki ay sonra ise e, fetüs halini alırdı arkadaşlar. Yani bunun sıralaması zigot, embriyo, fetüs şeklinde olmalı. Ama burada e, zigot, fetüs ve embriyo şeklinde vermiş. Bu yüzden cevabımız üç olmalı.